Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Selim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toybox açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Pembe kutu çok yumuşak arkadaşlar. O yeşil kutu ise bayağı bir sert. Ses kayıt cihazı ya da hesap makinesi çıkabilir. Sarı kutu sert. Şimdi ilk pembe kutudan başlayalım. Allah! Böyle bir sakız çıktı. O turuncu paket. Ana, mısır kalem çıktı. Evet arkadaşlar, böyle bir mısır kalem çıktı. Güzelmiş. Şimdi ise kırmızı kutuya bakalım. Bundan yine böyle bir sakız çıktı. Aynı sakızdan. Böyle. Ye diyoruz. Aa, bu ne ya? Ya. Ne? Parçaya düştü. Versene.
Öbür tarafa gidiyorsun.
Burası oluyor. Hadi baba. Ha, burası. Baba. Bu nasıl bir şeymiş? Bakalım. Dur, takıyorum. Ama nasıl bir şey olduğunu anlayamadım. Nasıl? Bunu da buraya mı takıyoruz? Nasıl ya? Bakalım.
Tamam, öbürüne geç, öbürüne geç. Diğer kutuya geç.
Tamam. Evet işte. Arkadaşlar evet, şimdi yeşil kutuya bakıyoruz. Yeşil kutudan acaba ne çıkacak? Bundan da yine bir sakız çıktı.
Gitmem lazım. Baba. Bunlar da böyle bir gemi çıktı.
Böyle geçti.
Böyle gemi çıktı.
Çıkartırsan yapıştırırım.
Çıkartıyorum. Burası bir gemiymiş. İçinde hiç başka bir parça yok. Bakalım. Nasıl bir şey.
Lütfen hemen yapıştır.
Ne diyor ya bu? Böyle bir gemi çıktı.
Daha fazla kutu açılımı istiyorsanız like atmayı.